Sabahladığı geceler dışında nadiren erken saatlerde uyanık olan Bay Sherlock Holmes kahvaltı masasında oturuyordu. Şöminenin önündeki halının üstünde durup dün geceki ziyaretçimizin unuttuğu bastonu elime aldım. Bu Penang avukatı olarak da bilinen bastonlardandı. Üst kısmında bir topuz bulunan kaliteli ve kalın bir ahşaptan yapılmıştı. Sap kısmının hemen altında üzerine 1884 tarihiyle birlikte CHH'deki dostlarından KTA James Mortimer'e yazısı işlenmiş 2 santim genişliğinde gümüş bir plaka vardı. Bir zamanlar eski tarz aile hekimlerinin taşıdığı karakterli, sağlam ve güven verici bastonlardandı. Pekala Watson, bundan ne anlam çıkartıyorsun? Holmes'un sırtı bana dönüktü ve ona neyle uğraştığımı belli edecek bir ipucu vermemiştim. Bununla uğraştığımı nereden anladın? Neredeyse arkanda gözlerin olduğuna inanacağım. Evet var. Yani en azından önümde çok iyi parlatılmış gümüş bir demlik var dedi. Ancak bana şimdi dün geceki misafirimizin bastonu ile ilgili düşüncelerini anlat. Ona yetişemeyecek kadar talihsiz olduğumuza ve ziyaret sebebini bilemediğimize göre şans eseri elimize geçen bu hediye daha da önemli hale geliyor. Bundan yola çıkarak sahibini nasıl tarif edeceğini duymak istiyorum. Bence diye başladım elimden geldiğince dostumun yöntemlerini izlemeye çalışarak. Doktor Mortimer başarılı, yaşlıca bir tıp adamı. Onu tanıyan biri takdirini göstermek için bu hediyeyi verdiğine göre önemli biri olmalı. Gayet iyi dedi Holmes, harika. Ayrıca sık sık ev ziyaretlerine giden bir köy doktoru olma ihtimali de yüksek. Neden? Çünkü bir zamanlar oldukça güzel olan bu baston o kadar eskimiş ki bir kasaba doktorunun onu taşıdığını düşünemiyorum. Altındaki demir halkanın böyle yıpranmasına bakılırsa bunun da çok uzak mesafeleri yüründüğü aşikar. Kulağa harika geliyor dedi Holmes. Ayrıca CCH yazısı da var. Bunun bir avcılık kulübü olduğunu tahmin ediyorum. Üyelerinden birinin ameliyat edilmesi gerekmiş ve karşılığında da hediyeyi almış olmalı. Gerçekten Watson, bu sefer kendini aştın dedi Holmes. Sandalyesini geriye itip bir sigara yakarken. Benim küçük başarılarımı aktardığım ifadelerinde kendini küçümsediğini söylemeliyim. Doğrudan bir ışık kaynağı olamayabilirsin. Ama ışığı iyi bir şekilde yansıttığın kesin. Bazıları dahi olmasa da zekayı uyandırmakta ustadır. İtiraf etmeliyim ki sevgili dostum, bunun için sana borçluyum.
Şimdiye kadar bana hiç bu kadar iltifat etmemişti. Doğrusunu söylemek gerekirse çoğu zaman ona duyduğum hayranlık ve yöntemlerimi kamuoyuna duyurma çabam karşısındaki ilgisizliğini beni incittiğinden bu sözleri karşısında oldukça memnun olmuştum. Ayrıca yöntemlerini onun takdirini kazanabilecek kadar iyi öğrendiğim için gururluydum da. O ise bastonu bir de kendisi incelemek için elimden almıştı. Sonra heyecanlı bir ifadeyle sigarasını bırakarak bastonu pencere kenarına götürüp büyüteçle bir daha inceledi. Merhabalar, bugün Baskerville'nin, daha doğrusu Baskerville'lerin Köpeği kitabını tanıtacağım sizlere. Daha doğrusu birazcık da inceleyeceğiz. Öncelikle kitabın ismine değinecek olursam ya da ondan önce biraz önce bastonunu inceledikleri Doktor Mortimer'e bir gelelim. Doktor Mortimer, Charles Baskerville'ın çok yakın bir arkadaşı. Fakat çok ani ve trajik bir şekilde ölüyor. Ve onların ziyaretlerinde Baskerville'lerin bu köpeğinden bahsediyor. Bu yıllar öncesinden bir aile hikayesi aslında. Hugo Baskerville isminde bir kişi var. Bu aileden birisi. Geçmiş yüzyıllardan. Fakat bunun tasvirlerine ve hikayesine göre böyle bir canavarımsı bir köpek var ortada ve Hugo çok kötü bir insan. Bunun ölümüne yol açıyor Hugo'nun. Aynı zamanda oradaki dedelerin oturduğu evde halkın da inandığına göre günümüzde Charles'ın ölümüne sebep olan da bu canavarımsı bir köpek. Parlak, siyah bir köpeğe benzemiyor aslında, bir canavara benziyor. Fakat köpeği tasvir etmek daha yakın olduğu için ona bir köpek olarak adlandırıyorlar. Fakat durum hiç de böyle sanıldığı kadar değil. Kitabın ilerleyen kısımlarını onu okursanız göreceksiniz. Doktor Mortimer, Charles Baskerville öldüğü için miras Henry'e kalıyor. Henry Baskerville. Doktor Mortimer'in de çok yakın bir arkadaşı. Fakat o bir çiftlikte bir ev var dedelerinden kalma ki Charles Baskerville orada kırda öldürülüyor. Peki ama ölüm sebebi belirsiz çünkü vücudunda hiç yara izi yok. Ama tabii Doktor Mortimer başta olmak üzere ki Doktor Mortimer bu köpek hikayesini Sherlock Holmes'a aktarıyor ki orada oturan, çiftliğin yakınında oturan halk da bu hikayeye inanıyorlar. Yani daha doğrusu hikayenin ucunda şeytanımsı bazı, yani şeytanımsı değil de böyle tasvir ediliyor kitapta. Köpek daha doğrusu şeytanımsı olarak tasvir ediliyor ve köpeğin doğaüstü olabileceği tasvir ediliyor. Da Sherlock Holmes bazı kısımlarda bu durumla alay ediyor. Çünkü Sherlock Holmes somut olaylara bakıyor. Soyut olaylara bakan bir kişi değil.
Bunun üzerine Watson Doktor Mortimer olayı anlattıktan sonra Henry Baskerville'ın da öleceğini düşünüyorlar. Çünkü çok şifreli bir mektup alıyor diye hatırlıyorum. Yani başına çok ilginç olaylar geliyor otel odasında kalırken. Botlarının bir tanesi kayboluyor. Daha sonra botunun bir tanesi bulunuyor. Daha sonra da bir tane siyah bir tane ayakkabısı kayboluyor ortada. Henry Baskerville'ın. Tabii bunları Sherlock Holmes'e olayı çok aktardığı zamanlar oluyor. Aynı zamanda buradaki Sherlock Holmes'un rakibi çok zeki de bir adam. Kendisiyle ilgili herhangi bir bilgi vermeyeceğim. Çünkü kitabın sonlarına doğru ortaya çıkan bir kimse olduğu için okuma zevkinizi kaçırabilir. Sherlock Holmes bu arada olaya bizzat gitmiyor. Bir sakıncası yoksa Watson'a çiftliğe Henry Baskerville'a eşlik etmesi için onunla beraber gitmesini söylüyor ve her şeyi onunla birlikte yapmasını. Aynı zamanda çok şüpheli bir şekilde inanılana göre, yani bu hikayeye göre genellikle ölümler kırda oluyor. Köpek aileden kişileri kırda öldürdüğü için bu hikayede Henry'nin kıra çıkmaması söyleniyor ve Sherlock uyarılarında Watson'la birlikte Henry'yi o çiftlikteki eve gönderirken kıra çıkmamaları gerektiğini söylüyor. Bir de Watson ifadelerinde Sherlock Holmes'e eve gittikten sonra rapor gönderiyor. Sherlock Holmes'un isteği üzerine. Ve raporlarında şöyle bir ifade de yer veriyor ilk gittiğinde. Evin atmosferinin çok karanlık ve insanın içini bunaltacak cinsten olduğunu ifade edebiliyor. Böyle bir köpek olmasa da bu atmosferin kişiyi öldürebileceğine inanıyor Watson. Böyle bir komik aslında bir ifadeye de yer veriyor. Bunu da aktarmak istedim. Kitabımızın diğer mesela Kızıl Dosya ve Dörtlerin İmzası 207 sayfa iken bu kitabımızın 272 sayfa gibi bir uzunluğu var. Bir hafta içerisinde bitirebilecek türde bir kitap. Belki 2 hafta, bu tamamen size bağlı bir durum. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Hatta Sherlock Holmes şöyle de bir cümleye yer veriyor. İlgilendiğim 500 vakanın dışında bu kadar derinlere inen başka bir vaka olduğundan emin değilim diyor. Yani çok derinlere inen bir vaka gerçekten. Yani artık köpeğin soyut mu, somut mu bir veya doğaüstü bir şey mi olduğunu okuyunca göreceksiniz. Bunlarla ilgili kesinlikle herhangi bir bilgi vermeyeceğim. Gerçekten çok güzel bir kitap. Sanırım dizide de bu hikayeye yer verilmişti. Birazcık değiştirilerek diye hatırlıyorum. Yani bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.